Müsaade var mı?
Buyurun.
Nasılsınız Celal Bey?
İyiyim, sağ olun. Mahur Hanım iyi mi?
Mahur Hanım iyi. Hiçbir şeyden haberi yok. Saldırıdan, sizin orada olduğunuzdan.
İyi olmuş.
Sizi almaya geldim. Aziz Bey muhakkak sizinle görüşmek istiyor. Uygun görürseniz tabii.
Olur, gideriz.
Kusura bakma böyle ayağımıza çarpmış gibi olduk seni.
Ziyanı yok.
Yaran nasıl oldu?
Daha iyi.
Geç otur. Kızımın ikinci defa hayatını kurtardın Maraşlı. Hoş ben sordum soruşturdum da öyle öğrendim kurtaranın sen olduğunu. Gerçi bir ara göz ucuyla görür gibi olmuştum seni ama... Sen nereden biliyordun o adamın saldıracağını?
Silahını gördüm. Öyle işte.
Yine o herif değil mi? Savaş.
Muhtemel.
Bak Maraşlı, Mahur'un bu son saldırıdan haberi yok. Bu saatten sonra sen ne söylesen boş. Ben hayatta olduğum müddetçe bırakmam artık seni. Artık buradasın, bizimlesin.
Aziz Bey.
Kızımın da benim de ailemin de hayatı sana emanet.
Aziz Bey. Bunu defalarca konuştuk. Kızınız zor birisi.
Bir dediğini iki etmeyecek.
Kendisi çok dik başlı birisi. Beni yanında istemez.
İsteyecek. Ya neye baktın?
Nedir?
Dünden bugüne benim şirketin bütün logoları. Maraşlı, gel kırma beni. Ya sana ihtiyacım var.
Peki. Kırmayayım sizi.
Bir ihtiyacın olursa da çözeriz.
Eyvallah.
Dediğim gibi Mahur'un bu son durumdan haberi yok. Sen de bir şey belli etme.
Etmem. Tarih 14 Ocak, saat gece 11:37. Seriş'e bunu yapanların nerede olduğunu biliyorum.
Birazcık daha şöyle kayın, kayın. Heh, tamam.
Tamam, böyle iyi.
O evin içindeler. Eminim onlardan biri. Belki de hepsi. Kim olursa olsun onu bulacağım. Ve yemin ederim, yemin ederim hesabını soracağım. 2 gün sonra adamı buldum.
Nasıl buldun?
Saklanıyordu, kaçacaktı.
Tamam da nasıl buldun?
Bir baba kızı vurulmuşsa o baba o adamı bulur.
Adamı buldun. Peki ne anlattı?
Hiçbir şey.
Nasıl yani?
Adam hiçbir şey bilmiyordu. Konuşacak bir şey yoktu. Anlatacaktı. Kiralık katiller böyle çalışır. Sorgulamazlar. Yaparlar.
Adamı ne yaptın?
Yapmam gerekeni.
Hiçbir şey mi çıkmadı peki? Bir telefon numarası, bir irtibat.
Ufak bir kağıt parçası buldum. Üzerine bir plaka yazılı. Sanırım Mehmet İnce'nin arabasının plakası.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. Hikayenin sonu.
İyi geceler Celal Bey. Bankamız 20 bin liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba?
İlgileniyorum hanımefendi.
O halde sizi en kısa zamanda şubeye bekliyoruz.
Eyvallah.